Hepinize kocaman selamlar. Bu videoda size Kilonotes hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Aynı zamanda GoodNotes'tan ve Kilonotes'tan dışarıya nasıl PDF aktarabileceğinizi de anlatacağım. Bir de şunu da söylemek istiyorum. En son videoda Kilonotes'u anlatmıştım zaten size. GoodNotes'a baya baya benziyor falan da demiştim. Fakat ben o videoyu attıktan hemen sonra Kilonotes'a bir tane güncelleme geldi ve o güncellemeden sonra işlevsel olarak yine GoodNotes'la aynı fakat görüntü olarak birazcık GoodNotes'tan farklı, hatta bayağı bir farklı da diyebilirim. Şimdi göstermek istiyorum. Önce bir GoodNotes'u bir daha bir şöyle hatırlayalım. Mesela şöyle dosyalarım var. Şöyleydi işte, buradan kelime falan aratıyordunuz. Dışa aktarma buradan oluyordu. İşte yazı yazmak için böyle bir şey geliyordu. Burada kalem, basınçlı işte falan, dolma kalem, buradan silgi, fosforlu kalem, böyle şekiller, seçim aracı, element, yani böyle bir arayüzü vardı. İşte buradan böyle sayfalara falan bakıyorsunuz. Bu GoodNotes. Ben o videoyu attıktan hemen sonra Kilonotes'a bir tane güncelleme geldi. Arayüzü tekrardan bu şekilde. Yani önceki videoda da daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Arayüzü bu şekilde. İşte şuradan PDF içeri aktarabiliyordunuz. Artık PDF'leriniz neredeyse işte örneğin şuradaki herhangi bir PDF'inizi içeri aktarabiliyordunuz. Kilonotes'un önceki sürümünde böyle dosya tarzında gruplandırmalar olmuyordu. Fakat artık oluyor. Şu ikisini aynı dosya, aynı klasör içine koymak istiyorsunuz. Bu artık mümkün. Önceden bu yoktu. Bakın şöyle gördüğünüz gibi arkasında böyle turuncumsu bir şey oluyor. Şöyle bir daha göstereceğim. Ve bunu böyle bıraktığınız zaman yeni bir tane klasör açılmış oluyor. Buna atıyorum fen bilimleri diyelim. İşte fen bilimleri, şunu silmemişim. Bunu böyle kaydedebiliyorsunuz. Artık böyle bir dosyalama tarzı var Kilonotes'ta. Onun dışında mesela şunu açtığımız zaman zaten görüyorsunuz bayağı bir değişmiş. Normalde böyle bir tık daha aşağıdaydı. Üst kısmı boştu. İşte dosyanın ismi falan vardı diye hatırlıyorum. Hiçbir şey değişmemiş aslında. Her şey yine olduğu gibi. Tek farkı şu. Mesela burada kalem var, burada fosforlu kalem var, burada silgi var, burada seçim aracı var. Resim aktarmak için bir yer var. İşte burada da metin var. Yine böyle böyle notluklarımız vardı, hatırlıyorsunuz, etiketlerimiz.
Böyle yine tekrardan bu da böyle bir şey. Şimdi hemen özet geçmek istiyorum çok fazla. Kalemde zaten hiçbir değişiklik yok. Yine buradan kalem kalınlıklarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar önceden şu kısımdaydı. Yani dediğim gibi GoodNotes'un neredeyse aynısıydı. Fakat şu anki tek farkı her şeyi sol tarafa taşımışlar. İşte kalınlık, renk ekleme, hani renk çıkarma, her şey aynı. Seçim aracında, ay pardon, bu değil, bu da değil. Hem İşte metin var. Metni alıyor. Tekrar ekran görüntüsü. Yani önceki anlattığımın tıpatıp aynısı. Tek farkı dediğim gibi şu tarafta gördüğünüz, yani sol tarafta görmüş olduğunuz her şey aslında bu taraftaydı. Tek farkı bu olmuş. Onun dışında dediğim gibi işlevsel olarak tıpatıp aynı yani. PDF aktarmayı göstermek istiyorum. Galiba onu çok fazla detaylı bir şekilde anlatmamıştım. Hatta şöyle yapalım. Şundan şöyle birkaç sayfa daha ben çoğaltayım. Şimdi dışa aktarmayı göstermek istiyorum. O da şöyle, önce Kilonotes'u göstereceğim. Daha sonra GoodNotes'u göstereceğim. Kilonotes'ta herhangi bir yaptığınız PDF'i isterse 100 sayfa olsun, isterse 1000 sayfa olsun, hiçbir şekilde fark etmez. Yaptığınız PDF'i dışa aktarmak için önce şuraya basıyorsunuz, daha sonra şuraya basıyorsunuz. Buraya basınca herhangi bir şey olmuyor. Bu arada bu sadece açtığınız dosyanın ismini söylüyor ve şuraya bastığınız zaman demiştim zaten Kilonotes'ta sadece PDF olarak dışa aktarma mevcut. Geliyor yani hepsi tüm olarak geliyor. İşte tüm seçimi kaldır. Sadece belli sayfaları aktaracaksanız onları falan seçiyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz. İşte PDF oluşturuyor. Buradan daha sonra dosyalara kaydet diyorsunuz. Evet arkadaşlar, Kilonotes da bu şekildeydi. Şimdi GoodNotes'u da göstereceğim. Artık yani GoodNotes'u bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şurada bir tane PDF'im vardı benim. Mesela şurada Notepads diye oluşturdum. Şöyle iki tane notepad var. Şöyle işte iki tane hazırlamış olduğum günlük planlayıcı falan vardı. Eskiden bunları bayağı bir kullanıyordum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bunları hep ben tasarlıyorum. Yani <laughs> eskiden full dijital ajanda, dijital haftalık, dijital günlük, hani o tarz şeyleri bayağı bir seviyordum. Şimdi bunu dışa aktarmayı göstereceğim. Bunun için şuraya basmanız gerekiyor. Burayı bastıktan sonra GoodNotes'ta şöyle bu sayfaya dışa aktar, tümünü dışa aktar var. Bir de şöyle bir de seçenek var. Atıyorum burada böyle birden fazla dosyanız olsun. Burada da yine sadece seçtiklerinizi dışa aktarabiliyorsunuz. Bir dakika, şimdi ben şöyle yapayım. Birkaç tane sayfa çoğaltayım. Hani söylemeye çalıştım, daha net bir şekilde anlayacaksınız.
Şöyle yapalım. Sadece belli sayfaları dışa aktarmak istiyorsanız seçiyorsunuz. Mesela ben şunu ve şunu aktaracağım. Bu şekilde, yani isterseniz tümünü aktarabilirsiniz. Sadece olduğunuz o sayfayı, isterseniz de sizin belirlediğiniz o sayfaları dışa aktarabilirsiniz. Evet, geldik videonun sonuna. Bu video böyle bu kadarcık minicik minnakçık bir şey olacak. Umarım beğenirsiniz. Bu sıralar stajım başladı. Üniversite stajım. O yüzden birazcık video çekmek için vaktim olmuyor. Yani vaktim de olsa bazen ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim olmuyor. Yani sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Bu sıralar çok fazla ne çekeyim tarzında sorular geliyor. Yani kendi kendime çok fazla konuşuyorum bu konu hakkında. Ve aklıma hiçbir şey gelmiyor. Lütfen hani bir şey merak ediyorsanız master hakkında olur, tablet hakkında olur, şu kalem hakkında dahi olsa merak ettiğiniz bir şey olduğu zaman lütfen belirtin. Hani elimden geldiği kadar merak ettiğiniz şeyler hakkında videolar çekmek isterim açıkçası. Evet, buraya kadar gelip izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz ne hakkında olur, olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok. Gerçekten yok. Ama hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.
You don't give a fuck, fresh, fresh.